Bakın Sedef sadece öldürülmüyor. Öldürüldükten sonra iki gün boyunca o evde o halde bırakılıyor. Bakın hiçbir şey yokmuş gibi yeniliyor, içiliyor, hayat devam ediyor o insanlar tarafından. Ve ardından gayet güzel bir şekilde oturup düşünüyorlar nasıl yok etsek ortalıktan diye. Önce bir bavul satın alıyorlar. Bavula sığmayacağını düşünerek ardından gidip bildiğiniz şeyden nalburdan alışveriş yapılıyor. Bu hangi insanlığa ya da hangi mantığa sığabilecek ya da neyle açıklanabilecek bir durum? Ama Sedef'te gerçekten öldükten sonra veya belki ölmeden önceden başlayan bir işkence söz konusu. Bulunduğu evdeki yatağın tamamen kan içinde oluşu bizi düşündürüyor. Onun haricinde ellerinin, ayaklarının, ağzının bantlanmış olması bize şunu düşündürüyor ister istemez.
Ölmüş birinin elini ayağını niye bantlarsın ki?
Ölmüş birinin, sorduk da orada zaten, ölmüş birinin elini ayağını neden bantlarsın?
Ağzını neden bantlarsın?
Evet, madem bantlayacaksın o zaman halıyı bantlarsın değil mi mesela açılmasın diye. on yedi on sekiz sene cezaevinde yatmış bir adam profilinden bahsediyoruz. Keza diğer fail de aynı şekilde.
Diğer suçları ne üzerindendi?
Valla uyuşturucu ticareti, uyuşturucu satışı, cezaevinden adam mahkum kaçırma, darp, gasp.
Burada Fail Güngör'ün ifadesinde bildiğimiz kadarıyla söylediği şöyle bir şey var. Diyor ki Sedef'in geldiği gün biz kola, ben kola ve alkol aldım. Kolasını içerken kolasının içine bir şeyler atıyordu. Gerçekten Sedef kolasına maddeyi kendisi mi atarak içiyor yoksa başkası mı atıyor?
Fırat Baykara'nın çok açık ifadesinde diyor ki beni aradı. Dedi ki işte kızın kolasına biraz yasaklı madde attım, o da öldü gibi bir beyanı var. Bu kadar net bir beyan var dosyada.
Ya ilaç atmıştım öldü ya da kendisi kolasına attı da öldü değil bu. Sabahtan merhaba. Bugün Adli Vaka programımızda yine maalesef bir cinayet konusunun detaylarını ele alacağız. Sedef Güler yirmi dört yaşında öldürülmüştü. Cinayet davası hala devam ediyor. Ailenin avukatı Türkan Kara bizlerle kendisine son durum ve detayları soracağız. Hoş geldiniz öncelikle programa.
Hoş bulduk Ayşenur Hanım. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Geldiniz hem kamuoyunu aydınlatmak adına. Bu tür konuları oldukça önemsiyoruz. Özellikle kadınların da haklarını korumak adına. Şimdi burada özellikle bu tarz cinayet konularında maalesef çok fazla bilgi kirliliği, e, manipülatif ya da provokatif açıklamalar ya da e, sosyal medyada vesaire yayılan haberleri görüyoruz.
Maalesef.
Tam olarak bu noktaları aydınlatalım diye de sizinle konuşmamız çok önemli. Ama önce e, olay örgüsü nasıl olmuştu? Son elimizdeki bilgilerle size sormak istiyorum, dosyadaki bilgilerle. Hem de hangi aşamaya geldik hukuki süreçte bugün? Önce bunları sizden dinleyelim.
Hay hay. Şimdi Sedef Güler cinayeti iki bin yirmi dört Haziran ayında işlenen bir cinayet. Ve maalesef dediğiniz gibi kamuoyundaki çok e, yanlış olan ve gerçeği yansıtmayan e, çok fazla bilgi kirliliği var. Ve maalesef bu sebeple e, insanlar konuyu çok farklı açılardan değerlendirdi ve aile de bundan çok son derece rahatsız. Biz dosyanın içeriğini bilen insanlar olarak e, işin doğrusunu konuşmak tabii ki bizim için de güzel bir fırsat oldu. Teşekkür ediyorum bunun için.
E, maalesef Sedef Güler cinayeti ülkemizde son dönemde artış gösteren kadın cinayetlerinden biri olarak ele alınıyor ama Sedef Güler cinayetinin bana göre diğer cinayetlerden bir takım farkları var. Bunu konuşmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, şimdi sanıldığının aksine Sedef Güler arkasından bir şekilde işte bu yolun yolcusuydu ya da o saatte o adamın evinde ne işi vardı gibi ön yargılar yüzünden adeta kabaca linçlendi ve dosyası bu anlamda aile desteksiz bırakıldı. Esasen bunun hiçbiri doğru değil. Dosyanın içine vakıf olup olan biteni ve evrakları incelediğiniz zaman, beyanları incelediğiniz zaman, sanıkların beyanlarına da baktığınız zaman ve aynı zamanda adli tıp raporu ve bizim gerçekten esasen laftan çok itibar etmemiz gereken evrakları incelediğimizde gördüğümüz manzara şu. E, Sedef Güler e, arkadaşı aracılığıyla tanıştırıldığı bir adam söz konusu. Bu kişi faili e, Yavuz Güngör. E, Şimdi bu kişiyle tanışması kendi arkadaşının özel ilişkisi bulunması sebebiyle Sedef ve ablasının da bir veya iki kere o kişiyle yan yana gelmiş olmasından kaynaklı bir tanışma. Öyle iddia edildiği gibi arada bir sevgililik ilişkisi, özel bir ilişki vesaire söz konusu değil. Sedef'in zaten nişanlanmak üzere olduğu bir erkek arkadaşı var ailenin ve herkesin bildiği. Dolayısıyla e, bu yanlış e, yansıtıldı öncelikle. Buradan çok rahatsız ailesi de haklı olarak. E, dolayısıyla bu arkadaşından dolayı tanıdığı ve şahıs da kendini işte onlar yaşlarında kızı olan bir aile babası biçiminde tanıttığı için açıkçası tuzağa düşürüldüğünü ve kandırıldığını düşünüyoruz. Failin de bunu ilk defa yaptığını düşünmüyoruz açıkçası. E, ayrıca e, maddi anlamda da yapabilitesinin çok yüksek olduğundan yola çıkarak gerek kız arkadaşına, özel arkadaşına yaptığı şeyler, jestler vesairelere bak- bakıldığında ayrıca Sedef'e de yüksek bir maaş teklifi yapıldığı için Sedef de maalesef bana sorarsanız bu en acı yanı bu cinayetin diğerlerinden ayıran, Sedef bana göre yoksulluğun kurbanı olmuş bir kızımız. Dolayısıyla aksi takdirde bu cinayet belki de hiç gerçekleşmeyecekti. Ama e, Sedef'in annesiyle konuştuğumuzda, baktığımızda Sedef'in annesi e, iki kızına hem anne hem babalık yapmış olan ve onları kendi başına büyütmüş olan yine şiddet mağduru bir başka kadın aslında. Ve taksi şoförlüğü yapıyor kadın olmasına rağmen bu taksi şoförlüğüyle onları büyütüyor bir şekilde bu yaşlara getiriyor. Ve Sedef yirmi üç yaşında olmasına rağmen ablası da yirmi dört yaşında, o da yirmi dört olarak geçmiş ama e, aslında amaç şu, biraz kendilerini bilmeye başladıktan sonra annelerinin artık bu çektiği duruma bir son vermek için el atmak istiyorlar, yardım etmek istiyorlar, çalışmak istiyorlar, para kazanmak istiyorlar. Aslında mesele bu, ailenin gerek annenin gerek kızların gayet sınırları belli. Yani düşünecek olursak mantıken anne de ve kızlar da e, bu atılan iftiradaki gibi bir yaşam sürüyor olsalar zaten maddi bir problemleri olmazdı. Ve bu durumlara gerek de kalmazdı kanaatimce. Gayet rahat bir yaşam sürebilirlerdi. Sedef çok güzel bir genç kız.
Keza annesi, ablası baktığın zaman bu şekilde. Yani burada niyet önemli. Onlar namuslarıyla bir şekilde hayatta kalma mücadelesi verirken sırf bir kadın cinayetine kurban gitmesi sebebiyle babası yaşındaki bir adam tarafından hemen linçlenerek işte onun orada ne işi vardı, efendim o saatte iş görüşmesi mi olur vesaire deniyor. Ama olayın içine girdiğimizde biz aslında gayet yerine oturduğunu taşların görüyoruz. Şimdi bu aradaki arkadaşı Sedef'i bu kişiyle tanıştırdıktan sonra, bu kişi Sedef'in de iş aradığını öğrendikten sonra yüksek bir maaş teklifiyle yakında bir iş kuracağız. Hatta işle kızım ilgileniyor ve evden çalışabileceksiniz biçiminde böyle cazip bir şey sunuyor. İyi de bir maaştan söz ediyor. E, Sedeflerin de paraya ihtiyacı var. Muhtemelen orada belirleyici olanın bu maaş olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Yoksa Sedef'in başka anlamda bir niyeti olsa zaten parayı çok daha rahat ve kolay kazanabilmesi mümkün, yani o iddia edilenler doğru olmuş olsaydı. Dolayısıyla e, o gün de geç saatte gitmesinin sebebi şu. O gün aslında bir arkadaşıyla görüşüyor ve normal A V M'de şurada burada bir vakit geçirdikten sonra bu kişi o gün gündüzden itibaren yoğun bir şekilde arıyor. Fakat şahıs kriminal bir şahıs olduğu için ve halihazırda o sırada aslında tanıştıkları dönemde sekiz yıllık kesinleşmiş bir hükmü var ve aranan kişilerden o sırada. Dolayısıyla hani buna rağmen oralarda bir şekilde gayet rahat bir şekilde ortalıkta dolaşıyor. Evde görüşme sebeplerinden birinin olduğunu düşünüyoruz. Diğerinin de yine kızı çok fazla yoğun arayarak işte hani bugün de görüşemezsek artık başka birini alacağız gibi saçma sapan bir baskısı sebebiyle e, Sedef hani yaz günü de zaten iyi ben de bir beş dakika uğrar çıkarım gibi gidiyor ve evde kızının da olduğu inancıyla gidiyor. Yani kızıyla beraber oturan bir adam profili var karşımızda ki kız arkadaşı olan Sedeflerin arkadaşı da bunu doğruluyor. Evet, böyle beraber yaşıyorlar şeklinde. Oysa ki sonrasında biz birçok şeyi aslında söylemediğini de maalesef öğrendik arkadaşlarının da. Biraz arkadaş kurbanı da olmuş durumda.
Arkadaşlarının da sakladığı şeyler var o zaman burada.
Evet, maalesef tabii.
Çünkü o arkadaşlarına güvenerek gidiyor.
Aynen öyle. E, düşünün sizin samimi bir arkadaşınız.
Çok yakın bir arkadaşımın babası.
Evet ve evet e, buna güveniyorsunuz ve güvendiğiniz yerde de başınıza bunlar geliyor. Şimdi e, olaya baktığımız zaman e, o gün fazlasıyla arandığında o da tamam o zaman bir beş dakika gideyim işi kaybetmeyeyim düşüncesiyle o görüştüğü arkadaşı tarafından adamın yaşadığı siteye bırakılıyor, kızıyla oturduğu eve ve e, oradan sonrası maalesef yok, şöyle yok. E, iddiaya göre ki e, savcılıkta da dosyası var bunun. E, hesapta evde kızı ve kızının iki tane daha kız arkadaşı da var. E, hatta güya yoklarmış, sonrasında gelmişler. E, bunları tabii ispatlamak ancak onların beyanlarıyla e, bir şekilde Sedef konuşamadığı için biz artık delillerden yürüyerek bunu doğrulamaya çalışıyoruz.
E, bu failin kızı, yani Sedef'in arkadaşı da soruşturma sürecine dahil mi şu an?
Tanık olarak dahil. Ve maalesef üç celsedir. Haklarında zorla getirme kararı olmasına rağmen kızı ve diğer iki kız gelmiyorlar.
Gelmiyorlar.
Ama artık bu celse hakim özellikle bir kızdan sadece ismen bahsediliyor. O kızın da bulunması noktasında bir yazı yazıldı emniyete. Dolayısıyla artık yani kaçtıklarını düşünüyorum ben kendim şahsi olarak. Yani böyle bir kondisyonlu adamın, adam yani on yedi on sekiz sene cezaevinde yatmış bir adam profilinden bahsediyoruz. Keza diğer fail de aynı şekilde.
Diğer suçları ne üzerindendi?
Valla uyuşturucu ticareti, uyuşturucu satışı, e, cezaevinden adam mahkum kaçırma, e, darp, gasp, ne ararsanız var yani.
Tam şimdi o uyuşturucu noktasında bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi burada fail Güngör'ün ifadesinde bildiğimiz kadarıyla söylediği şöyle bir şey var. Diyor ki Sedef'in geldiği gün biz kola, ben kola ve alkol aldım. Kolasını içerken kolasının içine bir şeyler atıyordu içerek dedi. Yani çok aslında hayatın olağan akışında mantıklı görünmüyor. Kız kolasını içerken kendi kendine atması garip geldi.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi esasen elimizdeki bilgiler ne söylüyor? Gerçekten Sedef kolasına maddeyi kendisi mi atarak içiyor yoksa başkası mı atıyor?
Şöyle. Hayır. Önceki ifadelerinde diğer sanık e, Baykara'nın söylediği açık ifadesinde de çok net bir şekilde belirtiyor. E, Sedef'in kolasına bu met dediğimiz maddeyi atan kişi Yavuz Güngör. Ve bu da zaten ifadelerde var. E, Sedef yani böyle bir durumun kurbanı oluyor. Ha, ondan sonra e, kişiyi bir şekilde e, iftira atarak zaten uyuşturucu bağımlısıydı vesaire şeklinde olaydan indirim almak ya da suçtan kurtulmak için bu tip senaryoların e, yapıldığını biz avukatlar olarak çok alışığız. Beklediğimiz ifadeler bunlar. Bizi şaşırtmıyor. Ama e, Fırat Baykara'nın çok açık ifadesinde diyor ki beni aradı. Dedi ki işte kızın kolasına biraz işte yasaklı madde attım, o da öldü gibi bir beyanı var. Hatta Fırat Baykara soruyor, diyor ki ya ne yaptın, hani ne kadar attın da öldü gibi söyleyince kafam güzeldi hatırlamıyorum ne kadar attığımı diye. Bu kadar net bir beyan var dosyada. Buna rağmen hala Sedef'in işte uyuşturucu bağımlısıydı, öyleydi, böyleydi diye şu anda tamamen cezadan kurtulmanın yolları bakımından senaryolar sunmaları demin de söylediğim gibi bizim alışık olduğumuz şeyler ama gerçeği yansıtmıyor.
Şimdi zaten ifadesinde diyor ki o alıyordu o alkol ama şey uyuşturucu ama ben kullanmıyordum. Ama uyuşturucu ticareti yapan bir insan evet. Ve bundan hüküm giymiş, ceza almış bir insan aslında bu.
Tabii aynen öyle, aynen öyle. Yani zaten Ayşenur Hanım direkt uyuşmuyor ve tamamen suçtan, cezadan kurtulmak, hiç olmazsa kurtulamasa da cezasından indirim alabilmek adına atılan iftiralar bunlar. Yoksa Sedef'in ne artı on sekiz işlerle ne de uyuşturucuyla hiçbir alakası yok. Zaten olaydan çok kısa bir süre önce Sedef bir göğüs ameliyatı geçiriyor Buna ilişkin mahkemeden talebimiz, biz kendimiz talep ettik. Sağlıkla ilgili tüm raporları da bu celse istendi. Onlar geldiğinde de açıkça ortaya çıkacaktır. Sedef'in iddia edildiği gibi herhangi bir uyuşturucu geçmişi vesairesi yok. Ailesi, arkadaşları, bizim görüştüğümüz herkes ve durum bunu doğruluyor. Zaten gelen evraklarla da ispat olacaktır. dört beş ay önce ameliyat olmuş birinin zaten ameliyatı mümkün değil. Yani bu müptezel diye tabir ettikleri bir kişiyi zaten doktorlar öyle bir risk alarak herhangi bir ameliyat vesaireyi yapmıyorlar. Dolayısıyla biz Sedef'in bu iftiralara kurban gidiyor veya gitti. İşte bu şekilde bir algı oluşturuldu. Ama günün sonunda bunlar tek tek ortaya çıkıyor şu anda.
Şimdi o noktada da yine şunu sormak istiyorum. Davanın seyrinde e, yeni gelen tanıklar ve deliller var mı? Elimizde neler var? Bir de kamuoyuna yansımayan kritik noktaları varsa dosyanın e, paylaşmak adına.
Evet. Tabii. Şöyle, şimdi tanıklar derken kendisini o gün Onur isimli bir çocuk bırakıyor. Onur'la da e, Sedef'in bir köpeği var. E, bu köpeği, e, arkadaşının da o bir köpeği varmış ve A V M'de tanışıyorlar. Normal işte köpeklerle gezerken. E, daha sonrasında hafif bir arkadaşlık oluyor ama normal bir arkadaşlık. Hatta nişanlısı diyebileceğimiz çocuğun da bundan haberi var. Herkesin bilgisi var, ailesinin bilgisi var. Özel bir durum söz konusu değil yani. Dolayısıyla o kişiyle o gün görüşüp aslında evine dönmeyi düşünürken bu kişinin yoğun telefon trafiği sonrasında e, adrese bu kişi bırakıyor. Bu kişi tanık olarak dinlendi. Hatta olayın ilk başında e, şüpheli olarak alınmış o kişi de. Daha sonra bir bağlantısı olmadığı düşünülerek adli kontrolle serbest bırakılmış. Esasen üç şüpheli var olayın içinde baktığınızda en başta. Artı e, Yavuz Güngör'ü yurt dışına kaçıran bir kişi var. Bu kişi de e, aynı zamanda göçmen kaçakçılığı vesaire gibi suçları olan bir şahıs. Ve üç celsedir bu kişiye de yakalama çıkarılmış olmasına rağmen henüz ulaşılamadı, bulunamadı. E, onun da geldiğinde konuşmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu arada e, Yavuz Güngör'ün kızı Hande Yağmur Güngör ve Dilara Gün artı e, İzel isimli bir arkadaşları var. Soyadı bir türlü zikredilmiyor ama şimdi emniyete yazılan yazıda kimliğin açık tespiti istendi bu celse.
Neden soyadı yazılmıyor ya da neden yok?
Yani bilemiyoruz. Oranın da altından başka bir şey çıkacak mı diye düşünüyoruz açıkçası. Hani özellikle mi ismin İzel olduğu bilinen, çünkü hiçbir sakınca yok.
İsmi İzel. Bunu paylaşmamızda bir sakınca yok herhalde.
E, bu kişiler tabii ama tanık olarak e, bize göre olay esnasında orada olma ihtimalleri yüksek ama e, evet, çünkü bir kadın ve bir erkek D N A'sı var ve bu e, şüphelilerle eşleşmiyor.
Hı hı. Bir kadın D N A'sı daha vardı dediniz çünkü.
Ama bu kızlarla bir D N A karşılaştırılması şu ana kadar yapılmadı. Ya da kızının nişanlısı olan şahısla yapılmadı. Henüz onlar e, dinlenmedi bile. Tanık olarak dinlenecekler fakat bir D N A uyuşması durumunda şüpheli olarak da dosyada yer almaları mümkün olabilir ilerleyen zamanlarda. Henüz ifadelerine başvurulamadığı için biz o konuda biraz e, şeyiz, ortadayız ve beklemedeyiz. Mahkemede zorla getirmeyi tekrardan ihtarlı bir şekilde çıkardı bu kez.
E, artık bir dahaki celse geleceklerini düşünüyoruz. Ve mantıken de düşündüğümüzde yani üç celsedir size zorla getirilme kararı çıkarılıyor ve siz gelmiyorsunuz. Neden gelmiyorsunuz? Yani bunun da bir açıklaması olmalı.
Böyle bir karar varken zorla getirilmiyor mu? E, adresinden ya da adresinde mi bulunamıyor?
Tabii zorla getiriliyor. İşte onu söyleyeceğim. E, polisten gelen yazı cevaplarında ne telefonla ne de adres bilgisi olarak kişilere ulaşılamadığı bilgisi var.
Hı hı.
Biz de bunun üzerine hatta e, yurt dışına çıkış yasağı ve yakalama çıkarılsın dedik. Fakat tanık sıfatında oldukları için bu da usule uygun bir durum değil. Bu sebeple zorla getirmeden devam ediliyor. Duruşmaya gelip doğruları konuşmalarını istiyoruz açıkçası. Neyse biz e, her türlü zaten olayın esasen maddi gerçeğin ortaya çıkması önemlidir bir noktada. Biz burada hiç kimseyi suçlamıyoruz veya hedef göstermiyoruz ama yaşanmış ve sabit, somut delillerle de bir cinayet vakası var ki sıradan bir cinayet vakası da değil. Bakın, Sedef sadece öldürülmüyor. Bugün annelerimiz çocuğu öldürüldü, bir cinayete kurban gitti diye üzülürken Sedef'in annesi keşke öldürüldüğünde o haliyle bulabilme lüksüne sahip olsaydım diyor. Keşke hastaneden alabilseydim işte yaralı haliyle veya ölmüş haliyle diyor. Çünkü Sedef öldürüldükten sonra iki gün boyunca o evde o halde bırakılıyor. Bakın hiçbir şey yokmuş gibi yeniliyor, içiliyor, hayat devam ediyor o insanlar tarafından. Ve ardından e, gayet güzel bir şekilde oturup düşünüyorlar nasıl yok etsek e, ortalıktan diye. Önce bir bavul satın alıyorlar. Bavula sığmayacağını düşünerek ardından gidip bildiğiniz şeyden nalburdan alışveriş yapılıyor. Ya yani bu hangi insanlığa ya da hangi mantığa sığabilecek ya da neyle açıklanabilecek bir durum?
Bu kadar soğukkanlı.
Yani biz bunu güzelleyelim de ne kadar güzelleyelim? Yani bu her neresinden baksanız korkunç bir cinayet. Sedef'in cinayetini ben o bakımdan diğerlerinden ayrı tutuyorum açıkçası. Acılar mutlaka yarıştırılamaz. Bütün annelerimizin acısı eşit ve ateş düştüğü yeri yakıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bunu yakinen de görüyoruz. Ama Sedef'te gerçekten öldükten sonra veya belki ölmeden önceden başlayan bir işkence söz konusu. Ve
İşkence bulguları ne şekilde var ya da nasıl var?
şöyle işkence bulgularından ziyade şimdi e, bulunduğu evdeki yatağın tamamen kan içinde oluşu e, bizi düşündürüyor. Bu bir. Artı Sedef, e, bu kişiler nalburdan gidip zincir ki Sedef elli üç kilo bile olmayan e, küçücük bir kız görünümünde, yani minyon yapıda bir kız. E, zincir, işte ayağına bağlamak için ağırlık olarak gülle, e, koli bandı satın alınıyor. Ve düşünün ki e, şuna karar veriyorlar. Hatta keşif yaptıklarını kendi ağızlarıyla da iki sanık da söyledi. Büyükçekmece Gölü'ne önden bir gidip bakıyorlar işte neresinden atabiliriz gibisinden. Bu keşfi yaptıktan sonra eve gelip halıya sarıp halıya sarmadan evvel vücudunu zincir dolanıp e, onun haricinde ellerinin, ayaklarının, ağzının bantlanmış olması bize şunu düşündürüyor ister istemez.
Ölmüş birinin elini ayağını niye bantlarsın ki?
Ölmüş birinin, sorduk da orada zaten, ölmüş birinin elini ayağını neden bantlarsın?
Ağzını neden bantlarsın?
Evet, madem bantlayacaksın o zaman halıyı bantlarsın değil mi mesela açılmasın diye. Ha sen
Ya da halıyı bantlayacaksan ölmüş birini niye zincire sarıyorsun?
batsın diye, onların ifadesine göre batsın, suya batması için.
Batması için. Bunun için ağırlık alıyor.
Bunun için ağırlık alıyorlar. Bildiğiniz o küçük bedene on iki on üç kilo ağırlığında bir zincir boynundan başlayarak bütün vücuduna sarıyorlar. Koli bandıyla her tarafı bağlanıyor.
Bantlamaya ne deniyor? Neden ölmüş birini bantlıyorlar?
İşte yani o sırada ne yaptığımızı bilmiyorduk, aklımız başımızda değildi gibi saçma sapan cevaplar veriyorlar. Bunun bir açıklaması bana göre yok zaten Ayşenur Hanım. Yani oradaki o canavarlığı, caniliği gösteren hareketlerden biri.
Yani şu yüzden soruyorum, gerçekten çok acı bir nokta ama hani e, işkence dediniz ya, çünkü öldükten sonra mı bantlandı yoksa ölmeden önce mi ağzı bantlandı?
Evet. Biz açıkçası direnmesi durumunda bantlanmış olabileceğini düşünüyoruz açık ve net.
Çünkü bu da şunu o zaman beraberinde getiriyor. Ya ilaç atmıştım öldü ya da kendisi kolasına attı da öldü değil bu.
Evet, hayır. E şimdi şöyle, adli tıp raporunda bir e, kanında uyuşturucu madde, yasaklı maddeye rastlandı. Ama bunun kaynağı dediğim gibi karşısındaki şahıs ifadeleriyle de sabit.
Hı hı.
Dolayısıyla o kısımda bir problem olmamakla beraber bunu şununla bağdaştırmaya çalışıyorlar. Bu kız zaten içiyordu. Öyle bir şey söz konusu değil. Zaten gelecek sağlık raporlarından sonra da biz bunları açıklayacağız. İnşallah duruşma sonrasında yirmi üç Temmuz'da.
Hı hı. Biz de bu arada zaten davanın takipçisi olacağız. İnşallah yine birlikte de konuşuruz sizden aldığımız bilgilerle.
Çok teşekkür ederim. Elbette tabii ki konuşuruz. Ee, gelecek olan raporlardan biz eminiz. Ee, Sedef'in bir uyuşturucu geçmişi yok. İddia edildiği gibi e, özel hayatında da artı on sekiz işler yapan bir kız değil.
Hı hı.
Bunlar iftiradan ibaret.
Ki karşısındaki kişi uyuşturucu ticareti yapan ve suç olan bir insan.
Yani bu yapan, bundan ciddi şekilde ceza almış olan bir kişi ve kendini iş adamı kimliğiyle tanıtıyor e, duruşmada ama bir kız babası iş adamı olarak tanıtıyor ama yaptığı iş de kendi ağzıyla söylediği küçük işlerle uğraşmıyorum, ben daha büyük miktarda hani işlerle çalışıyorum demesi bile bize zaten artık uyuşturucuyu herhalde tırlarla filan e, yapıyor. Yani öbür işleri küçük bulduğunu ifade eden, zaten yaşam tarzına, geçmişine vesairesine bakıldığında da net bir biçimde profil bizim açımızdan hiç yabancı gelmeyen bir profil bize yani maalesef.
Kadın cinayeti kapsamında mı değerlendiriliyor? Bir de emsal bir karar bekliyor muyuz? Bir hukukçu olarak burada ne söylersiniz?
E, şöyle, şimdi iddianameye baktığımız zaman e, kadına ve ruh ve beden olarak kendini savunamayacak durumda olan kadına karşı işlenen kasten öldürme suçu olarak geçiyor iddianamede ki gayet doğru ve yerinde. Yani öldürme fiilinin nitelikli hali var burada ki ayrıca ölmüşken veya canlıyken yapılmış olan bu işkenceler ve e, cesedin diyeceğim artık cansız bedeninin ortadan yok edilmesi noktasında da bir sürü işkence usulleri kullanıldığı için e, kabul edilemez bir biçimde bunların da artı olarak cezayı arttıracağı kanaatindeyiz. Evet, emsal bir karar bekliyoruz biz.
Hı hı. Peki bir de yine son olarak şunu da soracağım. Şimdi ikinci fail Baykara. Bu sadece denize atma sürecinde yardımcı oldum dediği ve telefonda konuştuğu kişi.
Evet. Evet.
Şöyle bir ifadesi var, yani gerçekse inanamadım gözlerime. Diyor ki e, iyilik yapayım dedim, başıma bunlar geldi.
Evet.
İyilik yapayımdan kastı öldürülmüş genç bir kızı denize atmak.
Evet.
Bunun e, sürecin gerçekten sadece bu kısmında mı yer aldığını biliyoruz yoksa e, cinayete ortak olarak mı yargılanacak?
Hayır. Baktığımız zaman o kendince olayı o hale sokmaya çalışsa da, bu gayrette olsa da, çünkü bunlar E, yine söylüyorum, cezaevi yatmış insanlar farklı suçlardan.
Hı hı.
Fırat Baykara da, tabii Baykara da zaten olaydan kısa bir süre önce cezaevinden çıkıyor.
Baykara da yatmış değil mi? Hı hı.
Öyle bir araya geliyorlar.
İkisinin de suçu var.
Evet, ikisi de benzer suçlardan. Dolayısıyla e, konuya yabancı değiller. Verdikleri ifadeleri de bu çerçevede işte daha az ceza alabilmek için bu şekilde sadece yardım ettim, başıma bunlar geldi. İyi de senin yardım ettiğin şey bir e, mobilyanın dışarıya taşınmasına yardım etmiyorsun.
Yardım ettim de demiyor ya. İyilik yaptım diyor.
İyilik yaptım diyor, düşünün. Yani bu kabul edilemez bir ifade. Ayrıca kendisi Segbis'le ilk celselerde bağlandığında cezaevinden bağlanmasına rağmen burada can güvenliğim yok, tehdit alıyorum.
Hı hı.
O yüzden mahkemenize gelip orada ifade vermek istiyorum dedi. Ama ne enteresandır ki aynı zamana bir şekilde denk geldi. O dönemde çünkü e, bağlantı kurulamamıştı.
Hı hı.
E, Sayın Mahkeme bizim fiziki olarak getirilme taleplerimizi ısrarla reddediyordu. Ne zaman ki sanıklar kendileri biz oraya gelmek istiyoruz dedi, o dönemde kabul gördü talep ve geldiler. Ve düşünün ki biri diğerinden korktuğunu ifade ediyor ama yan yanalar ifade verirken. Dolayısıyla hem birbirinin ifadelerini duyuyorlar hem de buna göre şekil alabiliyor konuşmaları. Ve zaten tehdit altında söyleyen bir adamı siz diğer adamın yanında konuşturduğunuzda nasıl bir sonuç bekliyorsunuz ki? Onun için ilk ifadesini tamamen değiştirdi.
Sonradan ifade değiştiriyor Baykara.
Değiştirdi. Evet, duruşmada ifadesini değiştirdi. Fakat çelişkiler o kadar fazla ki, bu o kadar açık ve net ki mahkeme heyeti olsun, bizler olsun, sorularımızda o çelişkileri de açığa çıkardığımıza inanıyoruz. Manzara bize göre gayet açık ve net. İstediklerini söyleyebilirler. Bu söylemekle olacak ya da düzelecek türde bir durum değil maalesef.
Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Tam olarak dediğiniz noktaları aydınlatmak için. Çünkü bir tarafta hukuki süreç ve adalet arayışı devam ederken bir tarafta konunun da takipçisi olan kamuoyunu doğru bilgilendirmek, doğru bilgiyi vermek ve acılı ailenin haklarını da manevi olarak korumak da bizim için çok kıymetli.
Evet. Evet.
Bu yüzden yine bu davanın da takipçisi olacağız diyelim.
Siz tam olarak böyle yaptınız bizi davet ederek. Çok teşekkür ediyorum hassasiyetiniz için size ayrıca.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Evet, Adli Vaka'nın bu bölümünde e, Sedef Güler cinayeti üzerine ailenin avukatı e, Türkan Kara konuğumuz oldu. Kendisi merak edilen noktaları ve süreci bizlerle paylaştı. Dediğimiz gibi üçüncü celsenin Temmuz'da olduğundan bahsetti. Yine biz davayı ve süreci takip edip sizlerle paylaşıyor olacağız. Hoşça kalın.